Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten büyük bir fırsat yakaladık. O fırsatı değerlendireceğiz değil mi?
Fırsat bu fırsat.
İşte bu. Neymiş fırsat, anlat.
otuz bir T L'ye laptop bulduk arkadaşlar. Letgo'dan onu alacağız şimdi. Evet, ayarladım.
Adam bilmiyorum troll mü yapıyor, gerçek mi satıyor anlayamadım. otuz bir T L gördük orada ciddi ciddi.
Adam bana hakaret etti bu arada.
Hakaret mi?
Tabi tabi hakaret etti.
Nasıl yani? Niye?
Göz, az önce sonra mesajları gösteririz.
Mesajları zaten göstereceğiz. Bir de gerçekten gidip bakacağız, alacağız. Alabiliyorsak alacağız. İnşallah troll değildir. E, fırsatı yakalamışken bunu videoya dönüştürelim falan dedik. otuz bir T L ya.
Evet, bayağı otuz bir T L.
Nasıl oluyor ya?
Adam ihtiyaç sahiplerine satıyormuş <laughs> arkadaşlar yani.
Hayır olur mu yani? Hani acaba çalışıyor mudur, çalışmıyor mudur? Gerçekten bilmiyorum. Anlamsız.
on yıllık bilgisayarmış.
on yıllık mı?
on yıllık bilgisayar.
on yıllıksa yine otuz bir az.
Evet as. Bu arada adam şey dedi, ben bunu parçacıya satsam yüz lira alırım dedi. <laughs> Ama otuz bir liraya satıyor.
Ya şu mesajları versene sen ya.
Tamam dur göstereyim, telefonum burada.
Bu arada Hugo ile satıcının mesajlaşmalarını falan filan hala satılık mı? Evet hala satılık. Hala müsait mi?
<laughs> Evet, onu yanlışlıkla şu alta tıklayıp <laughs> attım.
He. Tamam. Fiyat doğru mu? Pek tuhafıma gitti demiş. Doğrudur zaten bilgisayar on yıllık, ihtiyacı olana vereceğim otuz bir T L'ye. Peki pazarlık payı var mı? <laughs> Salak mısın?
Ya adam <laughs> otuz bir liraya satıyor. Pazarlık yapar herhalde.
Deli misiniz acaba? Eskiciye satsam yüz T L olan ihtiyacı olan ucuza veriyorum diyeceğim. Alıcısından yaz. Tamam, nerede görüşelime kadar getirmişsiniz.
Aynen, orada telefon numarasını verdi, orayı göstermeyelim zaten.
Okey. Konumunu aldık, gösteremiyoruz tabii ki gizlilik olduğu için arkadaşlar. Biz gidiyoruz şu anda. Aynen.
Hadi gidelim.
Aynen. Laptop alıyoruz lan. Şşt, laptop alıyoruz. Gidiyoruz da şu anda aklıma geldi oğlum, bu troll ya.
Ya bence troll değil, adam kendisi de diyor ihtiyaç sahiplerine veriyoruz diyor.
He.
Yani olabilir.
Ya alabilirsek her türlü kârdayız bu arada.
E, tabii ki de kârdayız.
Çalı...
Eskiciye satsak yüz lira.
Çalışmasa bile kârdayız mı?
Tabii tabii, altınlarını ayıklarım ben.
Harbi mi diyorsun?
<laughs> Ayıklarım.
Tamam o zaman hadi. Güzel. Evet, laptopumuzu aldık. Enteresan. Gerçekten çizik, bayağı çizik dolu şu anda. Gördüğünüz gibi ilk izlenim olarak. Ee, bize arkadaşlar <laughs> bir de mouse verdi. Bu çalışır herhalde. Oğlum çok hafif lan. Bu var ya, değeri beş on liradır ama yine de güzel ya. İnşallah çalışıyordur.
Tuşlarına tıklanıyor mu?
Tıklanıyor tıklanıyor.
Oha çok iyi.
Mouse verdi. Üstüne abi şey. Bakalım açılıyor mu? Bir düğmesine basayım.
Açıldı mı?
Ha? Açıldı, açıldı, açıldı.
Oha çalışıyor.
Hemen eve gidelim, hemen eve. Bunu denememiz lazım gerçekten. Eve gidelim Hugo. Hadi.
Okey tamam.
Arkadaşlar laptop burada, şarjını taktık. Şurada bir kırık gördüm. Onun dışında herhangi bir fiziksel hasarı yok. Bu arada aynen aynen.
Aa şurada da bir şey var bak.
Şu burada bir çatlak var. Abi on yıllık bilgisayar olduğu için.
Ha. Bu arada çok çizilmiş ya.
Bakalım. Ee, ne?
Aa bantlamışlar lan burayı.
Aa, şurayı bantlamışlar.
Aa çok iyi.
Gözüküyor mu kamerada?
Gözüküyor.
Aynen tamam, dur geldi.
Çok güzel.
Geldi, tamam, sıkıntı yok.
Masaüstü fotoğrafı bayağı güzel.
Abi ben çok beğendim lan, şuraya bak.
otuz liraya laptop.
Lan mouse çalışıyor bu arada. Sadece mouse arkadaşlar on lira eder. Rahat çalıştığından dolayı en az, değil mi?
Evet evet eder bu arada.
Yani baktığın zaman mouse çalışıyor, yeter yani, mouse karına geçtik. Onun dışında Bir dakika, ne yapabiliriz? Aslında dur, karıştırmaya gerek yok. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Ee, edit yapsak.
Tamam.
Biz sonuçta YouTuber'ız arkadaşlar. Bir bilgisayardan istediğimiz edit yapabilmesidir yani, anladın mı?
Bence edit yapmaz bu arada bu.
Bak, Adobe Premiere muhtemelen çalışmayacaktır. Kaldırmaz. En azından Camtasia ile edit yaptı, yaparsa kurtarır bence.
Tamam, kabul.
Tamam. O zaman bir video çekelim.
Camtasia kabul. Hı hı.
Bir video çekelim. O videoyu bu bilgisayarda editlemeye çalışalım. Eğer bu videoyu izlerseniz, izleyebiliyorsanız editleyebilmişizdir demektir bu videoyu falan. Ee, dolayısıyla başlayalım. Oyun çekelim ya. Ne çekelim?
Tamam. Arena of Valor.
<laughs> Arena of Valor çekiyoruz arkadaşlar. <laughs> Arena of Valor'da madem öyle yine karakter alalım, tamam mı?
Tamam.
Aynen. Markete geliyorum. Marketten kahramanlardan ne alsak abi?
Wisp.
Ne?
Wisp.
Ne?
Wisp.
Wisp.
Evet.
Ne alaka? Niye?
Ne bileyim, öyle aklıma geldi ben de. Bak şey takmış ya böyle gözlük mözlük takmış, hoşuma gitti.
Allah Allah.
Evet evet.
Tamam. O zaman kahraman satın al. Okey. Bunu alalım, bir deneyelim. Bu arada arkadaşlar oyunu indirebilirsiniz. Açıklama bölümünde linki var. Beni Mini Laskopat'tan ekleyebilirsiniz. M, L, K ve T'si büyük. Mutlaka ekleyin. Beraber inşallah bir gün e, oynama fırsatımız olur. Zaten bir sürü arkadaşımla oynadım şimdiye kadar. Arkadaşlık isteklerinde gördüğünüz gibi her videoda kabul ediyorum. Yani böyle yüzlerce arkadaşım oldu gerçekten.
Evet evet evet.
E, Mustafa, Osman, Mustafa, Yıldırım, Beyazıt.
Oh. Oh.
Yıldırım, Beyazıt mı?
Yıldırım Beyazıt mı?
Yıldırım ayrı geldi, Beyazıt ayrı geldi ismi.
Oha. <laughs> Çok iyi denk geldi.
<laughs> Üst üste geldiler. Aynen aynen. Karşımda Lorium var. Gerçi bot ama en azından e, Lorium iyi ya.
Lorion iyidir agam. Bot deme ona.
Suikastçı falan.
Tabi tabi.
Suikastçı. Yani biz şu anda ne karakteriyiz onu anlayamadım.
Bu arada robotmuş bu.
Robot gibi bir şey. Dur merak ettim.
Aa.
Atışı. Aa, ileri atılıyor. Okey.
Bomba mı bıraktı oraya?
Okey. Bomba mı bıraktı? Bir bakacağım şimdi. İleri nasıl atılacak? İleri atılırken vuruyor mu acaba? Bakayım. Nasıl başardım onu? <laughs> İyi vuruyor bu arada.
Bu arada füze atıyor galiba.
Füze atıyor aynen aynen. Bir aynen aynen.
Mermi.
Şöyle güzel güzel güzel.
Hop. Aldın onu.
İkinci özellik ne? İkinci özellik.
Oo, sersemletti böyle bir saniyeliğine falan.
Oy. Sersemletti mi aynı zamanda?
Evet evet.
Çok iyi o zaman o. Tamam. Ben şey sevdim. Wisp güzelmiş aslında.
Evet evet, gayet iyi. Ama yavaş bir karakter ya.
Şöyle. Abi bir yerden özelliğinin güç kötü olması lazım.
Ya aynen.
Bir de ultisini merak ediyorum.
Doğru.
Dur. Evet, ultisi neymiş?
Haydi. Oo, bu karakter iyi agam, ben diyeyim.
Tamam. Bence de çok iyi. Tamam.
Ben diyeyim. Ama bu arada ultisi çok vurmuyor gibi. Fark ettin mi onu?
Ama level yükseldikçe daha çok vurur.
Aynen, doğru diyorsun, unutmuşum.
Bu arada galiba nişancı bir karakter yani. Tam bilmiyorum.
Evet evet.
Şimdi de bakacağım ona. Hugo, nişancılar arasında Wisp var. Gördün mü? Nişancı bir karaktermiş.
Gördüm.
Aynen. Güzel güzel karakter. Evet arkadaşlar, şu anda editi izleyebildiğinize göre Camtasia çalışmış demektir. Adobe Premiere zaten çalıştıramadık. Camtasia'yı çalıştırabildik. Yani laptop otuz bir liraya laptop çalıştı.
Edit yapıyor lan.
Edit yapıyor.
Daha ne yapsın bu laptop?
İnanılmaz. Ya oğlum bununla kripto para kasabilir. <laughs> Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Buradan bir önceki A O videosuna, buradan da diğerine gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. <laughs> Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.